Hanımıyla evlenmişler. Düğünden bir hafta sonra hanımı felç geçirmiş. Tam yirmi yıl geçti hocam diyor. yirmi yıldır başımın tacı diyor. Evde ben diyor ona bakıyorum diyor. yirmi yıldır hizmet ediyorum ona diyor. Allah diyor bana cennet vesilesi olarak verdi bunu diyor. Anladım ki diyor bana Cenab-ı Hak cennetin kapısını araladı. Sen vefadarane burada dur. Düşünsene ya. Diyemez mi yani artık ben gencim ve bir hayatım var. Seninle hayatımı karartamam ben. Boşayıp ayrılabilir. Ama yok. Yatalak hanımına yirmi yıldır bakıyor ya. Gözlerimiz doldu ya. Melekleri bile hayran bırakan bir manzara ya. Allah için bir araya gelmek, Allah için birbirini sevmekten başka hangi sebep bu manzarayı netice verebilir ya? Madem ki Allah'ın bana emaneti öyleyse ben Allah'a verdiğim değeri, Allah'a olan saygımı, sevgimi onun emanetine sahip çıkarak, vefa göstererek ortaya koyacağım. Ta ki Rabbimi razı edip, değil mi, onun rızasını kazanacağım diye bu yola çıkmış ya.